Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün 31 Mayıs ve borsayı öğrenmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, <clears throat> Borsa İstanbul 30 Mayıs itibariyle yüzde eksi 1.65 9019 puanla kapattı. Bayrama kadar ben borsanın bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı gidip geleceğini, yatay bir seyir izleyeceğini düşünüyorum. 9000'ler civarı bizim sınır noktamız. Çok fazla da aşağı düşeceğini zannetmiyorum bayrama kadar. Bayramdan sonrası zaten ben alımların geleceğini ve borsanın bir miktar yukarı doğru çıkacağını düşünüyorum. Arkadaşlar şunu unutmayın. Ben burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi bilgi, birikim ve tecrübelerimi size aktarıyorum. Ben burada kimseye herhangi bir şekilde bir hisse önermiyorum. Ben hisse önerdiğim zaman lütfen benim söylediğim hisseleri almayın. Ben sadece fikirlerimi soruyorum. En son kararı kendiniz verin. Şimdi benim amacım size bu borsayı öğretmek. Çünkü her şeyi kendiniz bilir, kendi aklınızı kullanır, kendiniz yaparsanız daha iyi olur. Çünkü başkalarının sizi kandırmasına müsaade etmemiş olursunuz. Onun için her şeyi öğrenmeye çalışın. Araştırın, soruşturun, öğrenin. Kendi fikirlerinizi kendiniz üretin. Şimdi şöyle bir şey var. Borsada genelde ay sonlarında bazı kontratlar vardır ve onların kapatılması, sözleşmeler vardır. Yani borsa ile ilgili sözleşmeler, alımlar, satımlar vesaire. Onlardan dolayı ay sonunda genelde hisseler düşerler. Bunu unutmayın. Her ayın son günü bu hisselerden çoğu düşer. Onun için yani niye düştü bu diye merak etmeyin. Yani bunlar rutin şeyler. Her ayın sonunda ya da her yılın sonunda borsa işlem gününde, son işlem gününde bu hisseler düşer arkadaşlar. İkincisi arkadaşlar, bayram öncesinde piyasalar düşük olur. Çünkü bayram öncesi paraya ihtiyacı olan kişiler, kurumlar bu hisselerini bozarlar ve nakit ihtiyaçlarını karşılarlar. Yani adamın ödemesi vardır.
Bayram öncesi ödemek ister, hissesi vardır. Ondan bir gün iki gün önce satar, nakite çevirir. Ya da bayram işte 3-4 gün önce satar, nakite çevirir. Ya da bir kurum vardır, ödemeleri vardır, hissesine değerlendirmiştir. Satar, 2 gün sonra nakite geçer ve ödemelerini yapar. Satış çok fazla olacağı için dolayısıyla da hisseler düşüş eğilimine girerler. Bunu unutmayın bayram öncesinde. Üçüncüsü, böyle bir durumda bayramdan önceki son işlem günü son saatlerinde alım yapıp bayram sonrasındaki yükselişlere hazırlık yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Şimdi diyelim ki bayram Perşembe günü ya da Cuma günü. Arife'yi de katmayalım, yarım gün. Farz edin ki yarım gün olmasın da işte tam gün. Cuma günü bayram olacak. Siz Perşembe günü ya da şöyle diyeyim, karışmasın, gerçeğe göre yapalım. Perşembe günü Arife olacak, yarım gün. Cuma günü tatil, bayram olacak. Perşembe saat 12'ye kadar işlem olacak. 12'den sonra işlem olmayacak diyelim. Siz 11.50 civarlarında hisselerinizi alım yapıp bayramdan sonra açılımlarda hisseler genelde yükselir. Oraya hazırlık yapabilirsiniz. Ya da bazen bayramlar uzun olur. Yatırımcı, borsa yatırımcısı bu hisseleri herhangi bir bayram sürecinde bir olumsuz bir durum olursa diye hisselerini satar. Bayramdan sonraki ilk günün ilk saatlerinde alım yapar. Ben diyor kardeşim diyor bir savaş olur. Bir hükümetten birisi istifa eder. Dolayısıyla diyor ben bu riski alamam uzun bir süre diyor. Hisselerini bayrama girmeden satıyor. Ondan sonra da o risk olursa zaten çok kötü açılır borsalar. Onun için o riski almam diyor. Hisselerini bayramdan önce satıyor. Böyle de yapılabilir. Bilginiz olsun. Arkadaşlar SPK 30 Mayıs'ta bazı şirketlerin bedelli ve bedelsiz oranlarını onayladı. Bunlardan bir tanesi Kuront şirketi. Kuront %100 bedelli onaylandı. Katılım Evim %827.77 bedelsiz sermaye onayladı. Kuzeyboru %500 bedelsiz sermayesi onaylandı. Tur GSG yani Türkiye Sigorta %100 bedelsiz. Patek şirketi savunma sanayi %347.76 bedelsizini 30.05.2025 tarihinde onayladı. Şimdi ne olacak? Şirketler bir tarih belirleyecek SPK onayından sonra diyecek ki, örnek veriyorum, ben 30'unda onayladı. Sallıyorum tarihi. 3 Haziran itibariyle bedelsiz bölünecek diye tarih verecek ve o tarihte bedelsiziniz bölünecek. Peki nasıl olacak? Anlaşılsın diye söylüyorum. Mesela sizin 100 tane Patek hisseniz var. Patek Teknoloji, yani Pasifik Teknoloji. %347.76 77 şeyiniz var. Bedelsiziniz var. 100'ün %347.77'sini aldığımız zaman 347 lot size bedelsizden veriyor. O zaman önceden 100 lotunuz vardı. 347.77 de bu bedelsizden dolayı, bölünmeden dolayı geliyor. 100 artı 347.77 toplamda da sizin 447.77 lotunuz oluyor. Ama bu lotunuz olurken de o fiyat diyelim 80 TL ise, bak sayıyı afaki atıyorum, 80 TL ise %347.77 oranında düşüyor. Örnek veriyorum, 80 TL ise oluyor 27 TL ya da 25 TL. Bak sayıyı afaki hesaplamak istemediğim için söylüyorum. Sayıyı afaki söylüyorum. O zaman lot fiyatınız 25 TL'ye düşüyor. Bir şey değişmiyor yani. Şirket içinde, sizin içinde böyle bir değer olarak hiçbir şey değişmiyor. Bilginiz olsun. Bir de bedelli olanlar var. Bedelli olanlarda da siz o şirkete, o şirketin belirlediği bedelli oranda para veriyorsunuz. Diyor ki her lot başı şirket açıklıyor 1 TL vereceksin. Senin 100 liran varsa, 100 tane lotun varsa 100 TL veriyorsun. 1000 liran varsa 1000 TL hesabında bulunduruyorsun. Onlar otomatik olarak hesabında çekiyor.
Bir de arkadaşlar şunu unutmayın. Bedelli ve bedelsiz sermaye arasındaki yükseliş veya da düşüş potansiyeli olarak şöyle bir özelliği var. Bedelli sermaye artırımı yapan şirketleri insanlar almaz. Ben bunlara mı yatırım yapacağım, para mı vereceğim? Gitsin kendi parasını kendi versin, yatırım yapsın diye bu şirketlerin, bedelli şirketlerini satarlar ve hisseler düşebilir. Bedelsiz sermayelerde de özellikle yüksek bedelsiz sermaye yapan şirketlerin lotları da yükselir. Herhangi bir şey aslında değişmez ama yükselir. Onun için yüksek bedelsiz yapan şirketler yukarı doğru çıkabilir. Bunu unutmayın birkaç gün. Her zaman değil tabii. Burada şuna dikkat etmekte fayda var. Özellikle bedelsiz sermaye yapan şirketlerin grafikleri düşükse, yani tepeden aşağı düşmüşse, yüksek oranlı bedelsiz sermaye artışı yapmışsa bu şirketler yukarı doğru çıkarken, eğer tepedeyse, atıyorum hisse 100 lirayken 300 liraya çıkmış, orada yüksek oranda bedelsiz sermaye arttırımı yapmışlar. O zaman o tepedeki hisseler aşağı doğru düşer. En azından %25, %30, duruma göre bazen de %50 aşağı doğru düşebilirler. Bunu unutmayın. Adamlar önce hisseleri yukarı çıkartırlar. Sonra yüksek bedelsiz sermaye arttırımı yaparlar. Vatandaş nasıl bunu alacak der. Aşağı bir çakar. Hepinizi dolandırırlar. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın. Gönlünüz ferah olsun. Hisseleriniz ne kadar düşerse düşsün. Bakın bunu fırsata çevirin. Çünkü borsanın çilkileri, çakalları düşmüş olan malı alırlar. Yani ucuzdan malı toplamaya çalışırlar. Ya sizin amacınız şimdiden parayı vurmak olmamalı. Bak adamlar şöyle vuruyorlar parayı. Hisseleri düşürüyor, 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 düşürüyorlar. Ya kendileri de zarar ediyor. Düşürüyorlar, düşürüyorlar. Ama en dipten alıyorlar. En dipten aldıktan sonra yukarı çıkartıyorlar. Sen tabii satıyorsun, bunalıyorsun. Ondan sonra bunlar yukarı çıkartıyorlar. Yüksekten artık yükseldi diye sen de alıyorsun. Onlar sen alırken de onlar satıyor. Parayı böyle kazanıyorlar. Onun için ağlayıp sızlamayı bırakın. Ne kadar süre? Ya zaten senin ihtiyacın olmayan bir para olması lazım borsada. Kredili işlemler falan çekip de borsada hisse almayın. Bak zarar edersiniz, mahvolursunuz. Bekleyin arkadaş ya. Ekmek istemiyor sizden, su istemiyor. Vergisi yok, algısı yok arkadaş. Ya bekleyin. Çok mu düşmüş abi? %60 mı düşmüş? %70 mi düşmüş? Daha çok alın abicim o hisselerden. Yani diyeceksin ki para yok. Ya 10 liran da mı yok? 20 liran da mı yok? 50 liran da mı yok? 100 liran da mı yok? Dışarıda bir hamburger yiyeceğin 250 lira, git 250 lira hisse senedi al düşmüş hisseden ya. Yeter ki al. Gidip de sen Milyarları buraya yatır demiyoruz ki sana. Mantaliteyi anlatmaya çalışıyorum bak. Bak bunları öğrenin. Bunları öğrendikten sonra para kazanırsınız. Sonra hayır duası edeceksiniz bak bana. Bugünler geçecek, gidecek. Ve çok yükseldiği anlar da gelecek bak. Siz şimdi her gün her gün her gün bakıyorsunuz ya hisselere. Ulan her gün zarar, her gün zarar. Ya borsa böyle bir yer işte. Mantalite bu. Onun için gönlünüz ferah olsun. Üzülüp karalara bağlamayın. Rahat olun diyorum bak. Bak ben rahatım. Bak ben de zarardayım. Ben de zarardayım. Ama umurumda değil. Çünkü sonucunu biliyorum. Çünkü lotun çoğu bunlarda. Ya mecbur yukarı çıkartacak. Bak şimdi bedelsiz sermayeden bir örnek vereyim. Şimdi atıyorum 100 lotun vardı diyelim, örnek veriyorum. Patronda 1 milyon lot var. Senin 100 lotun %400 sermaye arttırımı olursa 500 lotun oluyor. Adamın, patronun 1 milyon lotu var. 1 milyon lotu onun da 5 milyon lotu olacak. Anlatabildim mi olayı? Adamın 5 milyon lotu var. Senin 500 lotun var. Mecbur yukarı çıkartacak ama zamanı var. Bunu anlayın diye söylüyorum. Korkmayın. Satmayın sakın hisselerinizi. Ya savaş çıksa dahi, su hisseler %95 düşse dahi satmayın kardeşim. Sonra %95'ten alın. Anlayın diye söylüyorum. Evet. 14 dakika olmuş. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çevrenizde iyi geçinin. Ailenizle mutlu olmaya çalışın. Gidin dolaşın. Bütün paranızı borsaya yatırmayın. Ailenizle sosyalleşin. Sinemaya gidin. Piknik yapın. Arada ödül verin kendinize. Yatırımın hepsiyle, paranın hepsiyle yatırım yapılmaz. Psikolojiniz yerinde olacak ki dayanabilirsiniz. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.